Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Suresinin yorumuna devam ediyoruz. Rahman Suresinin baş kısmını aşağı yukarı 10 ayeti yorumlamıştık. Bu ayetler genelde evrendeki Allah'ın genel hükümlerini ve insanın neden yaratıldığı dahil olmak üzere hilkatin sebeplerini dile getirir. Bundan sonra Cenab-ı Hak insan oğluyla bir nevi beyan sırrı içerisinde bir hitap alışverişine girmiştir. 10. ayetten sonra Sure-i Rahman'da insan oğluyla bir hitap alışverişine girmiştir. Yani size beyanı öğrettim dedikten sonra beyanında hamd, tesbih ve namaz olduğunu anlatmıştım. Bu beyanı öğrenen insanla şimdi Cenab-ı Hak karşısına alıyor insanoğlunu. Gel bakalım diyor, konuşalım. Sen beyanı öğrendin. Yani Allah'ın kudretini, Allah'ın güzelliğini seyrettin ve bundan dolayı ben sana bir kabiliyet verdim. Seyrettiğin, duyduğun şeyleri ifade edebiliyorsun diyor. Hiçbir varlığa vermediğim bir marifet verdim sana. Seyrettiğin, gördüğün, duyduğun hadiseleri dile getirebiliyorsun, beyan edebiliyorsun. Bir kabiliyet verdim. Gel bakalım insanoğlu diyor. Şimdi bir seyredelim. Etrafındaki hadiseleri bir seyredelim. Bana bir hesap ver beyanınla diyor. Vel habbu zül asfi ve reyhan. Cenab-ı Hak daha evvelki ayette arzı mutileştirmek, arzı aşağı çekerek, ondaki kuvvetleri zaafa uğratarak canlıların yaşamasını söylediğini bildirmişti. Bu canlıların yaşaması hikmetlerinden bir tanesi ve hayatın temel unsurlarından bir tanesi de taneli yahut çimli bitkiler. Ki buradan kasıt doğrudan doğruya bütün müfessirler kanaat getirmiştir. Buğday. Buğdayı tarif ederken çimli veya taneli bitki olarak tarif ediyor. Taneli bitki olarak tarif ediyor. Tabi Cenab-ı Hakk'ın buğday demesi sırf taneli bitki demesinin bir büyük hikmeti var. Şimdi insanoğlu diyor ki, bak bakalım diyor insanoğlu, aklını iyice başına topla, toprağın altından çıkan Senin hayatının temel unsurlarından bir tanesi olan buğdaya bir nazar edelim diyor. Buğday nedir? Bir nazar et bakalım diyor. Ben şimdi sana buğdaya bir bak diyorum diyor. Buğdaya bir bak diyorum. Sen baka dur diyor. Bak, 15 asır boyunca bak, onun sırrını öğrenebilecek misin? Nasıl öğrenebilecek misin? Şimdi bütün nimetler, bütün yiyecekler insanın vücudundaki zaruri ihtiyaçları bir ölçü içerisinde giderirler. Yağ, et, aklınıza ne geliyorsa çeşitli maddeler insan vücudundaki ihtiyaçları bir noktasından giderir. İnsan vücudundaki yaşamak için lazım olan hadisatı bir noktasından giderir. Bir noktasından giderir ama bir nimet yaratmış Allah ki içerisinde her şey var. Bu farkına varmadan yediğimiz buğday nimeti. Buğday nimetini analiz ettiğiniz zaman içerisinde bir tek eksiği yok. Çok eski yıllar önce, tabii 50 sene evvelinden bahsediyorum, daha evvelden dahil olmak üzere buğday deyince işte bir karbonhidrat, biraz da protein varmış filan gibi düşünüyor. Halbuki buğdayın yeni tahlillerinde anlaşıldı ki buğday tanesinin içerisindeki amino asitleri vücudun yapı maddesi olarak kullanılan amino asitlerinin en güzeli. Yani bir hücre kendisini yenileyeceği zaman, özellikle çocuklar ve bebekler gelişeceği zaman bunlara lazım olan amino asitlerinin, bunların daha tıbbi ismi nüklittir. Bu nüklitlerin en iyisi buğday tanesi. Onun için Yüce Kitabında fethetmiş. Çünkü bu yüce kitapta isminin geçmesi büyük bir şereftir. Bir varlık için, buğday için de büyük bir şereftir. İşte bu şerefin sebebi insanoğluna dört dörtlük bir besin hazırlamasıdır. Bir buğday tanesinin içerisindeki gıdaları tahlil ettiğiniz zaman evvela bakıyorsunuz ki yapı taşı olarak kullanılan nüklitlerin en iyileri var. Madde 1. Madde 2, onun yanında yağ, onun yanında şeker ve şekerli besinler ve ondan sonra da silme vitaminler liste halinde. Bütün vitaminler liste halinde mevcut. Cenab-ı Hak dört dörtlük yaratmış, dört başıma. Şimdi insanoğluna diyor ki, beyanı öğrendin ey insan, gel bakalım diyor, bir hesap ver. Bu nedir diyor. Bu dünya tabiatında bir tek tanenin içerisine koyduğum bir hikmet nedir? Gel buna bir hesap ver bakayım diyor. Yine bir tesadüfen bitmiş de dilini koparayım demektir bunun cevabı. Hele bir tesadüfen bitmiş de dilini koparayım demektir. Neden?
Ben sana beyan hikmeti verdim, ben sana beyanı öğrettim. Otur tahlilini yap, bak bakalım ne izah ediyor. O bir zerrecik tanenin içerisine bütün senin hayatın için ne lazımsa hepsini koydum. Bir başka hikmet de tabii, peki nasıl yaptı? Bir dersimizde söylemiştim, vakitler olduğu için tam izah edemedim size. Şimdi bütün mahlukat ne yer ne içer? Bütün mahlukat kendi bünyesine için lazım olan maddelerin hepsini bir başka canlıdan alır. Cenab-ı Hakk'ın sünnet ilahisi böyledir. Bunu da yine şeyimizin içerisinde Sure-i Rahman'ın yorumları sırasında ayrıca izah edeceğim. Neden böyledir? Ama burada asıl izah etmek istediğimiz şey bir bitkinin fabrikasyon sırrıdır. Çünkü bütün canlılar, özellikle hayvanlar, daha sonra insanlar gıda maddelerini ancak alırlar, kendi vücutlarındaki şifrelere göre, kendi vücutlarındaki ihtiyaçlara göre tasnif ederler, yağları bir tarafa koyarlar, proteinleri bir tarafa koyarlar, şekerli besinleri bir tarafa koyarlar. Ama bunların hiçbirisinin iptidai yapısını yapamazlar. Hiçbir laboratuvar, hiçbir insan vücudunun en usta kimyacısı karaciğer ve hayvanların tümü nükleik asit sentezini yapamaz. Çünkü fevkalade zor bir kimyasal işlem. Onu yapamadığı gibi daha önemli olan hayatın temel yapı taşı sayılan deoksi nükleik asit dediğimiz bir madde vardır. Hayatın temel taşıdır. Bunu hiçbir canlı yapamaz. Bir tek istisnası var. Bitki yapar. Bitki toprağın içerisindeki azotu, toprağın içerisindeki fosforu, hidrojeni, oksijeni, karbonu alır. Bir sanatçı gibi onları birbirine bağlar. Moleküllerin etrafında size hayat için canlı olan o DNA molekülünü yapar. Bunu en becerili yapan bitki buğday bitkisidir. Cenab-ı Hak onun için Sure-i Rahman'da buğday misal veriyor. Ey insanoğlu bak bakalım diyor. O buğday tanesini yerin altına attığın zaman sana şu kadar gün sonra yeniden çimli bir baş veriyor. Şaka zannetme bak bakalım diyor. Bütün dünyanın ilmini topla. Rusya'nın, Amerika'nın bilgisini getir topla. O buğdayı o topraktan çıkart bakayım diyor. Beyninde, dün de söyledim, bazen kendi buluşlarım kendi hoşuma pek gider. Yine söyleyeceğim onun için. Kafatasının içerisinde beyin taşımak lazımken bağırsak taşıyıp da ikide bir gaz salıverip Allah yoktur diye ortaya çıkanların gazlarından usandık artık. Sure-i Rahman hadi bakalım diyor.
Şimdi arkasından gelecek. Bütün ilminizi toplayın bir araya. Bütün bilgilerinizi toplayın, teknolojinizi toplayın. Ay'a gittiniz, tamam gitti hadi. Yap bakayım buğdayı diyor. Buğday tanesinin yaptığı işi yap. Yani toprağı al, bunun içerisinden canlı bir molekül olan DNA'yı yap. Siz o ekmek dediğiniz şey biliyorsunuz, canlı bir moleküldür, canlı bir maddedir. Onun için Efendimizin çeşitli hadislerinde niçin ekmeğe çok önem verilmiştir? Sure-i Rahman'da ismi geçtiği için buğdayın bir, ikincisi o çok aziz bir çileden geçer. O size lokma olana kadar biz onu öyle görüyoruz, ölü sanıyoruz ama ölü değil tabii. O aziz bir çileden geçer. Yerin altından çıkarken bir kere başlar çilesi. Sırtında tonlarca toprağa kaldırır. O çim çıktığı zaman hiç dikkat eder misiniz? O çim yeni çimlendiği zaman elinle şöyle dokunuversen kırılır. O kadar naziktir. Peki o çim nasıl tonlarca toprağa kaldırıp da Allah demek için çıkıyor? Toprağın altında hesap soruyor Allah. O çim Allah demek için yeryüzüne çıkıyor. Aklınızı başınıza toplayın. Ben size beyan sırrı verdim. Hala Allah demekle tereddüt ederseniz mahvederim sizi. Hepsi de mahvoluyor Allah diyemeyenler ama farkında değiller. Onu seyredenler de farkında değil. Ama mana gözü görenler onların çektiği azabı, çekecekleri azabı birlikte suratlarında seyrediyor. Allah diyor ki aklınızı başınıza toplayın, o çimene bir bakın dedi şimdi. Aşağısında şimdi çok ağır suallere çekecek insanoğlu. O çimene bir bakın. Tonlarca toprağı nasıl kaldırır diyor. Çilesi başladı. Bir taraftan sana akıl almaz DNA moleküllerini yapıp hazırlayacak. Bir taraftan da omuzunda çilesi başladı. Tonlarca toprağı kaldıracak. Ne dondum de ne yandım de o toprağa, tonlarca toprağı sırtında kaldı. Onun için Müslümanın Allah demesinin, her an her harekatında Allah demesinin farziyeti, ben size beyanı öğrettim diye Cenab-ı Hak Sure-i Rahman'da vurgularken bakın şimdi getirecek ne diyor? Bu buğdayın sırrını öğretti sana. Diyor ki ben öyle bir varlık yarattım ki bu toprağın altındaki azotu, karbonu, oksijeni, fosforu ve hidrojeni bir araya getirip birleştiren tek fabrikadır diyor. Bu fabrika yalnız benim sırrımdır diyor. Bitkilere bahşettiğim bir sırdır diyor. Ne öğrenebilirsin ne de bütün medeniyetin, ilmin gelsin bir araya toplansın, bir buğday tanesinin yaptığı DNA'yı, DNA molekülünü yapsın. Bütün ortak çalışsınlar, uzayda ortak çalışıyor Amerika Akademisi. Gelsinler yapsınlar bakalım. Bir DNA'yı toprağın içindeki sırra bakın. O bir taneye yaptırdım diyor Allah. İşte onun için size beyanı öğrettim diyor. Bunu gördün, hala Allah demeyeceksin öyle mi? Ya ne diyecekmişsin? O babası it, babası köpek olan evrimciler babasına köpekten arıyor. Benim babam köpek diyor. Biz söylediğimiz zaman hakaret değil ki. Adam benim babam, benim atam köpek diyor. Benim köpek, benim atam maymun diyor. Herif gidiyor maymundan cet arıyor. Onları hoş göreceksin, ilim sayacaksın. Peki gel, ilimse anlat bakayım bana. Toprağın altında Cenab-ı Hakk'ın verdiği sırla Cenab-ı Hakk'ı zikretmek için bu çim tanesi tonlarca buğdayı toprağa nasıl kaldırdı? Bu çim tanesinden çıkan o incecik kıl gibi kökler nasıl dünyanın hiçbir fabrikasının yapamadığı bu muhteşem DNA'yı yapıp da sana nimet diye takdim etti? Bu ilim değil mi? Bunun karşısında Allah demeyeceksin. Ya yapayım efendim bana maymundan geldim dediler, ben de kendimi hayvan zannettim diye mazeret göstereceksin. Allah diyor ki kaçacak deliğin yok diyor. Ben sana beyanı öğrettim diyor. Beyanı öğrettim. Konuş diyor. Cevap ver. Ya Allah diyeceksin ya kendini ednanın ednası sayacaksın. Sure-i Fil'de ne diyor? Ben insanı yaratılış malzememin en güzelinden yarattım. Lakat halakna insânı fi ahseni takvim. Ondan sonra da sümme radetnâ asfele sâfilîn. Ondan sonra da aşağının aşağısına ittim diyor. En güzelden yaratılmıştır insan Allah derse. Allah demezse aşağının aşağısıdır. Ednanın ednasıdır. Ve Allah demiyorsa mutlaka bu kafatasının içerisinde bağırsak var, beyin yok. Gaz yapıyor mütemadiyen. Gaz yapınca tazikinden ne yapacağını şaşırıyor. Bakınız yine Cenab-ı Hakk'ın hikmeti. Vel habbu zül asfi ve reyhan diyor. Reyhan nedir bilir misiniz? Buğdayla beraber reyhanı saydı şimdi Cenab-ı Hak durup dururken buğdayla reyhanın ne alakası var diyorsunuz. En yeni yapılan bilimsel araştırmalar reyhan bizde fesleğen diye çoğu bilinir. Onun bir cinsi fesleğen diye bilinir. Bütün stresleri alan yegane koku. Allah diyor ki ey şaşkın insanoğlu, sana bir taraftan gıdanın en güzelini verdim. Bir taraftan da içindeki sıkıntıyı bile yok edecek bitki yarattım diyor. İnsaf Allah diyor Allah. Bakınız bu ayet bu. Bir insanın streslerini alacak bitkiyi yaratıp da o bitkiyi sana hizmete koymuş, sen hala Allah desem mi demesem mi dersen, Allah işte o zaman diyor ki ben sana beyan verdim aşağıdaki ayetlerde onu gösterecek ne olacağını.
Sonra ne diyor? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Peki sen bu nimetlerin hangi birini tekzip edebilirsin? Hangi birine yok diyebilirsin diyor. Şimdi birinci misali getirdi. Birinci misal, hiçbir laboratuvarın, hiçbir alimin, hiçbir alimler grubunun, hiçbir iddialı fabrikasyonların bir araya gelip de yapamadığını bir buğday tanesine yaptırıyorum. Ey insanoğlu! Başladı şimdi Allah hesap sormaya. Neden? Çünkü yukarıda dedi ki, ben size beyanı öğrettim. Gelin bakalım hesaplaşalım diyor. Evvela bu buğdayın sırrından başladı. Bir tane toprağın altına girdiğince çim, tonlarca toprağa kaldırdı bir uçtan, bir uçtan da hiçbir ilmin fabrikanın yapamadığı bir işi yaptı. Ham element maddelerinden gitti DNA molekülünü yaptı. Hayatın esas unsurlarından biridir. Ben sana bunu nimet olarak verdim dedi Allah. Bir, iki, ben sana dedi dertlerini kokuyla giderecek hususi bitki yarattım dedi. Şimdi o haysiyetsiz evrimcilere sorun. Ne işi var Reyhan'ın evrimde? Reyhan bitkisinin, fesleğen bitkisinin evrimde ne işi var? Niye şaşırmış evrim yapmış reyhan olmuş? Sırf senin streslerini atın diye diyor. Yapılmış yüz binlerce kişi üzerinde reyhanın kokusu kesinlikle insanın birikimlerini, sıkıntı birikimlerini alıyor ve insanın stres dolayısıyla meydana geleceği hastalıklarını önlüyor. Allah şimdi hesap soruyor ya, ayette diyor ki ben sana hem buğdayı verdim, akıl almaz nimetleri bir tek tanede verdim. Hiç eksiksiz komple, vitamin mümkünü, konuşmamın başında anlattım. Her türlü dört dörtlük gıda listesi halinde verdim. Ondan sonra da sıkıntıların, üzüntülerin dünyadaki bocalaman dolayısıyla geçirdiğin ve vücudunu tahrip edecek dertlerini de giderecek koku verdim. Sen nasıl benim nimetlerimi inkar edersiniz diyor. Birinci beyan. 31 defa Sure-i Rahman'da hesap sorar Allah. Birinci sorduğu hesap budur. Ben size bir tek buğday tanesi içerisinde tam bir yemek listesi, biyolojik yemek listesi, yağ, protein, şeker, vitaminlerin tümü ve amino asitlerinin özellikle lipidlerin en güzelini bir buğday tanesi içerisine koydum ben. Bundan daha mükemmel bir gıda listesi olamaz. Bu da hem de toprağın ham maddesinden, ölü maddesinden tek tek yapılarak meydana geldi. Hadi bakalım fabrikalarını kur da yap diyor.
Yapamam ya Rabbi. Allah bunu istiyor. Beyan verdi çünkü. Ayrıca yetmiyormuş gibi bir de ne verdi? Dertlerini alacak kokuyu dahi düşündüm diyor yaratış sistemindeki nimetlerde. Senin dertlerini alacak kokuyu dahi düşündüm diyor Allah. Hiçbir şey eksik etmedi. Neden? Niye bu kadar ince yaratmış? Hep söylüyoruz. Niçin oraya ozon tabakası yapmış da bir türlü ışıklar gelip insanoğlunu öldürmeyecek, uzayın her tarafı ışık. Hele bir çık da bak neler oluyor. Niçin yapmış? Altında Allah diyen var diye. Yoksa kendini merkezliğiyle devam edip gelene at teper gibi tepip Allah neymiş, peygamber neymiş diye tepilen için yapmamış bunları. Allah diyor için yapmış. Allah diyor için yapmış. Dünyanın en şanssız insanı, en bedbaht insanı Allah diyemeyendir. Bundan daha kötü şanssızlık, bundan daha büyük bedbahtlık, bundan daha büyük nasipsizlik olmaz. Büyük veliyullah onlar için oturur ağlardı. Onların o manyaklığına oturur ağlardı. Bu ne büyük şanssızlık. Bu kadar apaçıkken Allah nasıl olur da görmüyor? Bu ne körlük diye. Ama daha evvel Sure-i Bakara'nın başında da anlattık. Allah bir defa diyor ki gözlerine bir mana perdesi koydum ki hiçbir şey göremezler. Hiçbir şey göremezler. İşte Allah öylelerden yapmasın ama Allah Sure-i Rahman'da 31 defa ayrı ayrı tek tek hesap soruyor. Bu hesaplardan birincisi bu. Ben size sıkıntılarınızı atacak koku da dahil, nimetlerin bir tek tane içerisinde toplandığı buğday da dahil bir büyük nimet sergisi açtım. Siz bu nimetleri nasıl inkar edersiniz? Aman ya Rabbi, inkar etme. Hamdolsun sana, hamdü senalar olsun. Seni tesbih ederim. Bütün kafamdaki eksiklerden, bütün güçsüzlüklerden seni tesbih ederim. Aman ya Rabbi, beni affet, benim kulluğumu kabul et. Senin namazına koşuyorum. Çünkü geçen yorumlarda bunu söyledim. Sure-i Rahman'ın sana beyanı öğrettik, sırrı insanoğluna mutlaka namaz. İnsan Allah'la namazda konuşur. Bu namazdaki hesaplaşmanın usulünü bir tarz Cenab-ı Hak Sure-i Rahman'da öğretiyor şimdi. Resulullah Efendimiz Kuran'ın gelini diyor. Sure-i Rahman için Kuran'ın gelini. Aruzul Kur'an. Kuran gelini. Neden? Bütün sırlar böyle nakış gibi ortaya koymuş Allah. Tek tek şimdi hesap soruyor. Gel insanoğlu dedi, birinci soruyu sordu. Birincisi bu. Şimdi ikinci soruyu soracak. Halakal insanu min salsalin keffahar. Ne dedi? İnsanları ben kurutulmuş, balçıktan dönmüş bir çamurdan yarattım diyor. İkinci sorunun hesabını soruyor. Beyan öğretilmiyor ya, beyanı hem öğretiliyor hem de öğretiyor bir uçtan. Sure-i Rahman beyanı bir uçtan öğretiyor. İnsanın Allah'a karşı sorumluluğu birincisine dedi ki, O verdiğim güzel kokunun ruhlar üzerindeki sıkıntıları gideren güzel kokunun yanında buğday nimetini düşün Allah dedi. Birincisi bu. İkincisini söylüyor şimdi. Ben insanı balçıktan sonra kurutulmuş bir topraktan, evvela balçık halindeyken kurutulmuş bir topraktan yarattım dedi. Şimdi bunun hesabını soracak. Tabi bu ayet ikinci ayetle irtibatlı olduğu için ikisini birden yapıp yorum yapacağız. Ve halakal canne min maricin min nar. Cinleri de ateşlerin özündeki alevden yarattım. Tekrar febi'eyyi alâi rabbikümâ tukezzibân diyor. Tekrar siz Rabbinizin nimetlerini nasıl inkar edersiniz? Ama buradan itibaren Sure-i Celile birdenbire iki tarafa birden hitap etti. Hem cinne hitap ediyor, hem inse hitap ediyor. Bu ayetten itibaren. Hem cinne hitap ediyor, hem de insana hitap ediyor. Bundan sonraki ayetlerin tümü cinne ve insana müşterek hitap edecek. Hepsinden ayrı ayrı sorumluluk isteyecek. Şimdi biz evvela insanın ve cinin yaratılması konusu üzerinde duracağız. Şimdi insanın yaratılmasını bütün semavi dinler Hazreti Adem'den gelişmiş olarak kabul ederler. Tabi Hazreti Adem'den geliştiği zaman Hazreti Adem'i Allah'ın nasıl yarattığını kimsenin hesap sormak haddi değil. Ama gel zaman git zaman bir çağ gelmiş, 19. asırda ilimde bir takım kendine göre yeni kıpırdanışlar olmuş. İşte dün bazı şeyler bilemiyormuş, bugün öğrenmiş, elektriği öğrenmiş, ışıkları öğrenmiş, bunun üzerine ilim. Demiş ki yok ya demiş, kimmiş o din kitapları? İnsan Adem'den yaratıldı. Yok öyle şey demiş. İnsan böcekten yaratıldı demiş birisi çıkmış. Birisi çıkmış kurttan gelmiş demiş, öteki çıkmış maymundan gelmiş demiş. Ve neticede bunların hepsinin derli toplu bir sistematiği olmuş, evrim teorisi diye uydurma bir sistem ortaya çıkmış. Bu sistemin amacı ne? Bu sistemin amacı insanlar arasındaki manevi değerleri yok etmek. Manevi değerleri, haysiyetleri yok etmek. Madem ki insan hayvandır, o zaman siz buna niye ehemmiyet veriyorsunuz? Ahlak neymiş? Vicdan neymiş? Hayvandan vicdan hesabı sorulur mu? Atın önüne ot koymazsan, teperse ata niye teptin diye nasıl vicdan hesabı sorulmazsa, insan da madem ki bir hayvandır, hayvanın da hesap sorulacak tarafı yoktur diye bir yüzyılın içerisinde insanoğlunu itmişler. Ondan sonra bu Marx denen bir Yahudinin Yahudice hileleriyle komünizm belasını ortaya çıkartmış. Derli toplu insanoğlu öyle bir kaosun içerisine düşmüş ki hala çıkamıyor. Kıyamete kadar da çıkamıyor. Neden? Adam diyor ki insan semavi kitapların söylediği gibi yaratılmamıştır. Haşa. Ya Çeşitli evrim kademelerinden geçtikten sonra maymundan gelişerek yaratılmıştır. Bu fesadın içerisine insanoğlunu düşürdünüz mü, bütün dinler o zaman yok sayılacak. Ahlaki kavramların tümü yok sayılacak. Şimdi iffet diyoruz, haysiyet diyoruz, şeref diyoruz, namus diyoruz. Ne lüzum var? Bunları nasıl kullanabilirsiniz? Bir kedi nasıl mart geldiği zaman istediğini yapıyorsa, bir kadın da gider yapar, bir erkek de gider yapar. Bunun hesabı da olmaz. Hangi kedi hangi kediyi beğeniyorsa, hangi it hangi iti beğeniyorsa, ondan nasıl yatıyorsa insanoğlu da yatar. Bütün ahlaki rezaletler, bütün haysiyetler hiçe sayılacaktır. İşte bu semavi dinlerin, dolayısıyla onun baş temsilcisi olan İslamiyet'in karşısına konmuş büyük bir puttur. Bu put mutlaka yıkılarak insan Müslüman olur. Hem maymundan geldiğine inanacak, hem hayvan olduğuna inanacak, hem Müslüman olacak. Yok öyle şey. Çünkü Allah yüce kitabında net olarak söylüyor. Niçin net olarak söylüyor? Günün birinde tabi yarattığı insanı bilmiyor mu? Takdiri bilmiyor mu? Günün birinde bir takım manyaklar geldi, maymundan köpekten geldim dersen ayete bağlamış işi yasaya. Ben sizi kurumuş bir balçık özünden yarattım diyor. Tıs diyemezsin, ayet böyle demiş. Ya inanırsın Kur'an'a, inanmazsın cehennem efseri misafiri. Git ister maymundan cet ara, ister köpekten kendine dede ara. Hiç kıymeti yok. Buna inandın mı bu iş böyle. Gelelim ilmi tarafına işi. Bunun ilmi tarafını çeşitli kitaplarımızda 30 senedir dilimizde fizikte hamdü senalar olsun 5 seneden bu tarafa Amerika'da iştirak etti ki yok evrim teorisi. 5 senedir Amerika'da her okulda vazifeli adamlar evrim teorisinin bilimsel bir şey olmadığını anlatıyor. Tabii biz de söyledim mi? Bizde karşılığın hemen hazırdır laf. Gericisin sen. Neden? Komünist olmaktan gericisin. Haysiyetine sahip çıkarsan gericisin. Namusuna sahip çıkarsan gericisin. Benim evladım şerefli olsun dersen gericisin. Niye şerefli olsun dersen can listesini yaptın. Allah o şer kuvvetleri hiç hayat hakkı vermesin inşallah. Allah diyenlerindir bu toprak. Bizim dedelerimiz kurtardı. Maymuna tapanlar kurtarmadı Anadolu'yu. Bizim dedelerimiz kurtardı. Bu mülk bizimdir. Bu mülkün sahibi biziz, biz kalacağız. Bunu kafanıza yazın.